Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü yayınımızda rezidans kavramını tam anlamaya çalışacağız. Ayrıca markalı konutlar nasıl oluşturuluyor, bunlar nasıl satışa çıkıyor ve nasıl kiraya veriliyor? Özellikle kiralama aşamalarıyla ilgili olarak da piyasada sizlere farklı bir şekilde ufuk açacak bir yayın olacağını düşünüyorum. Şimdi Poğda Bey'i yayına alalım ve sorularımızı ona sorarak başlayalım. Bu video ecoexpertise.com sponsorluğunda hazırlanmıştır. ecoexpertise.com'la rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Örnek raporu inceleyebilir ya da o gayrimenkul için en uygun değerleme raporunu seçebilir ve hızlı bir şekilde ödemesini yaparak sistemden satın alabilirsiniz. Poğda Bey, bugün bize rezidans kavramını herhalde tam anlamıyla anlatacaksınız diye düşünüyorum.
Evet, bir tanımlamaya çalışacağım. Farklı şekillerini, kullanım şekillerini hem globalde hem ülkemizde, Avrupa'da birçok bölgede ayrıştırmaya çalışacağız. Biraz çünkü bu konuda bazen bilgiler birbirine karışabiliyor. Ben de çokça karşılaşıyorum. O yüzden onu tanımlayıp bir farklılıklarını anlatalım istedik.
Şimdi benim anladığım kadarıyla rezidans daha süslü bir giriş yapılıp da üzerine rezidans yazdık mı yeterli oluyor gibi görüyorum. Doğru mu?
Ya şimdi tabii bazı projelerde iş biraz şeye döndü. Yani hakikaten dediğiniz gibi biraz daha süslü bir giriş oldu mu rezidans deniyor. Yani apartman değil de rezidans deniyor ama aslında rezidansın global anlamda karşılığı içinde belli bir hizmet de barındıran, girişte bir karşılama resepsiyonu olan, hatta sitelerdeki yönetim gibi hizmetlerin alındığı yerlere biz rezidans diyoruz.
Şimdi mesela Amerika'daki örneklerinde baktığımız zaman işte sizin söylediğiniz gibi bir giriş var. Girişte bir güvenlik var. Sonra da binanın içerisinde belli alanlar var. İşte ortak oturma alanları, belli katlarda ortak oturma alanları, işte terasta ortak yaşama alanları.
Hı hı.
Böylece aslında konutların içerisinde insanların çoğunlukla kullanmadığı, eskiden evlerimiz işte 4 oda salon, bir odası misafir odası falan gibi bir şeydi. Salona hiç girilmezdi. Böyle alanlar aslında bu tarzdaki rezidanslarda daha az kullanılması sebebiyle herkesin kullanımına açılmış durumda. İşte arkadaşlarınız geldiği zaman o katlarda buluşuyorsunuz ya da işte binanın terasını herkes kullanabiliyor. Türkiye'de de böyle bu tarzda projeler yapılmaya başlandı.
Hı hı. Doğru.
Biraz konutun içerisindeki alan tasarrufu açısından da faydalı olan tarafları da var bildiğim kadarıyla.
Doğru. Şimdi özellikle sosyal alanlar üretilerek insanların biraz daha evleri küçük olsa bile en azından o alanlarda sosyalleşebildiği, hatta misafir kabul edebildiği veya diğer komşularla sosyalleşebildiği alanların bulunduğu, işte fitness gibi tesislerinin olduğu, hatta depo alanlarının, otoparkın, bu tarz ekstra alanların yer aldığı site veya rezidans diye adlandırıyoruz. Biraz daha Siteden çıkıp tek bir blok halinde şehir merkezinde olunca onu daha çok rezidans deniyor gibi bir şey var bizde ama aslında bizim sitelerde benzer sosyal alanların bulunduğu sitelerde bu rezidans kavramının içine girebilir.
Mülkiyet yine normaldeki konutlarda olduğu gibi işte kat mülkiyetli ya da kat irtifaklı olarak şekillenebiliyor.
Evet.
Ama burada herhalde aidatlar biraz fark etmeye başlıyor.
Tabii şimdi hizmet girince işin içine, yani bir güvenlik, temizlik personeli vesaire girdiğiniz zaman tabii maliyet artıyor ama tabii orada ne kadar çok ünite arasında paylaşıldığıyla da ilgili. Yani çok az sayıda olan rezidans binalarında daire başı düşen aidatlar tabii daha yüksek oluyor. Bu çünkü bir minimum personel sayısı sosyal alanlar için gerekiyor. Daire sayısı az olduğu zaman dairelere biraz daha fazla yüklü yansıyor. İşte ortak alanların elektrik, enerji gideri, temizlik gideri vesairesi de bu aidatın içinde tabii mesela havuz varsa havuzun bakımı vesairesi. İşte ortak alan sigortaları mesela bunların hepsini yapılması gerekiyor. Ve normal bir apartmanla karşılaştırınca tabii kiminde tabii merkezi ısıtma benzeri hizmetler de dahil edilebiliyor. Ama normal bir apartmanla karşılaştırdığınız zaman tabii biraz daha yüksek oluyor aidatlar.
Peki kiralama seçenekleri açısından işte bu uzun dönemli kiralamaların yapıldığı ya da inşaat firmalarının yaptığı rezidans olarak kiraya verdikleri yerlerdeki operasyonlar nasıl oluyor? Bunlar bir şekliyle otel gibi mi çalışıyor yoksa bir konutu kiralama mantığıyla mı çalışıyor?
Şimdi bu daha önceden Airbnb veya işte biraz el altından ya da kendi web sitelerini oluşturup bu tip satışlar yapıldı. Yani normalde kısa süreli kira sözleşmeleri hukuken yapılamıyordu. Biraz kayıt dışılık yaratıyordu bu. Ama Turizm Bakanlığı'nın yeni çıkardığı mevzuatla bunu daha kontrol altına aldılar. Yani Turizm Bakanlığı'ndan bir belge temin edilerek günlük de bu üniteleri kiraya vermek mümkün oluyor. Tabii belirli şartlar var. O şartları gerçekleştirmek gerekiyor. Şu anda bunların detaylarına bu yayında girmeyelim ama başka bir seferinde bunu da değerlendiririz. Ama zaten Turizm Bakanlığı'nın web sitesinde de bunlar bolca bilgi var bu belgeleri temin etmek için. O zaman dediğim gibi bir günden tutun bir yıllık, 3 aylık, bir aylık her türlü kiraya verilebiliyor. Ama o şartlar içerisinde içinin belirli bir tefrişatı olması vesairesi, bir hizmet olması gibi birçok şart var.
Peki bazı firmalar şöyle şeyler sunabiliyorlar. Mesela rezidans şeklinde yapıları inşa ediyorlar ve bu konutları satın alacak kişilere belli bir kira garantisi ya da kiradan belli bir pay sunuyorlar. Bunlar yine rezidans olarak mı anılıyor yoksa serviced apartment olarak mı anılıyor?
İşte bu noktada aslında bu iki konsept biraz birbirine giriyor. Yani rezidans, biz şimdi aslında konumuzda biraz daha markalı rezidans konusuna girecektik ama rezidans ve service apartment dediğimiz, yani hizmetli apartman veya konut aslında aşağı yukarı aynı şey. Yani ikisi de biraz konut ürünü ve içi kiminde tefrişatlı kiminde tefrişatsız ama bunu eğer kısa vadeli kiraya verme söz konusu içinin full tefrişi de gerekiyor. Hatta sadece mobilya tefrişi gerekmiyor. Havlusuna kadar, mutfak eşyalarına kadar bulundurmak gerekiyor.
Yani biraz orada otele kayan, aynı oteldeki gibi içinde hatta şampuanlı vesairesini de koyan birçok işletme var. Hizmet alan konut demek aslında. Hem rezidans hem service apartment bu konuda birbirine bayağı yaklaşıyor iki konsept. Kimisi bazı garantiler veriyor. Bunu burada tabii ki yatırımcı firma başlangıçta bunu satışı için kolaylaştırma adına bir teminatla kendisi bir garanti veriyor. Bunun satışını kolaylaştırmak için belirli bir yıl boyunca. Hatta şunu da gördük. Bazı örnekler geldi kulağıma. Bu 2 yıllık ya da 3 yıllık bir garanti veriyor. Özellikle yabancılara satışta bir dönem oldu. 2 yıl bir kira garantisi verip onu biraz satışın fiyatına yedirilen projeler de gördük. Yani bu tip birçok uygulama oldu. Tabii en fazla da yabancıya satışlarda bunları gördük. Tabii bu satışlarda biraz kiraların yükselmesinde oldukça etkileri oldu açıkçası.
Evet, yani normalde işte 230 bin dolarlık gayrimenkul 2 sene kira garantisi de işin içerisine eklendiği zaman 250 bin dolara satılmış oldu.
Evet, o kira da yedirilmiş oldu fiyatı aslında.
Maalesef. Özetini izlemiş olduğunuz yayının eğer tamamını izlemek istiyorsanız gayrimenkul profesyoneli olarak YouTube kanalımıza katıl üyesi olabilir. Bu ve bunun dışındaki diğer 7 videoya ve her ay yapmış olduğumuz canlı yayınlara erişebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.